Treasure this. She still doesn't know where the attack is coming from. They haven't told her.
Evet, bu bölüm bundan sonra da elimizdeki nadide parçaların böyle teker teker her programın sonunda ekrana gelmesiyle sürüp gidecek. Dediğim gibi filmin adı bir haftalığına bizde saklı. Gelecek haftaki klibimizi yayınlarken bu filmin adını da vereceğiz. Görüyorsunuz Michael Douglas'ın o dillere destan hanımına sevgili Haluk Bilginer kurdurduğu sofranın önünde nasıl göbek attırmış. Şeyden önce de filmi yayınlamadan önce de söylediğim gibi evet biraz derme çatma bir sinemamız var ama gurur duyacağımız aktör ve aktrislerimiz oldu her zaman. Çok güzel bir bölümdü, müthiş bir geceydi ve meseleyi hem sosyolojik hem ekonomik hem siyasal hem ilahiyat boyutuyla yeterince derinlemesine ele aldığımızı düşünüyorum. Konuklarımın tümünde şu anda stüdyoda bulunmayan Alper Çağlar da dahil geleceğe dönük, Türk toplumunun geleceğine dönük müthiş bir umut gördüm. İyimserlik gördüm. Böyle bir gerilim kültürü, yani bir hoşluk olsun diye, bir espri olsun diye yaptırıp stüdyoya getirdiğim bu çivili sopaya da hiçbir şekilde ihtiyaç hissedilmedi. Anladım ki, bir kere daha anladım ki bunun oldu.
Kimse de ihtiyaç hissetmesin.
Evet, bunun olduğu karikatürler, filmler, komedi filmleri hakikaten Türkiye'de geride kalmış. Hakikaten yani belki bir 10 yıl sonra böyle bir program düzenlemeye, çekmeye çalıştığımızda arşivden görüntü bulmakta güçlük çekeceğiz. Çünkü Türkiye kimi kesimlerin tüm statükoculuğuna rağmen büyüyor, gelişiyor ve daha medeni bir çizgiye doğru gidiyor toplumun tüm kesimleri. Yarın, daha doğrusu bugün Anneler Günü, anmadan geçmek olmaz. Evlatları için hayatlarını feda eden, kendi kişisel mutluluklarını değil, evlatlarının mutluluklarını önceleyerek yaşayan ve onları bu dünyaya yararlı bireyler olsunlar diye ilk nefesten son nefese kadar kararlılıkla, sabırla, hiçbir karşılık beklemeden büyüten, taşıyan, acı ve tatlı günlerinde bir arada onlara destek olan dünyanın bütün annelerine ve ülkemizin bütün annelerine Anneler Gününüz kutlu olsun diyorum. Tabii beni bu yaşa getiren, sizlerin karşısına çıkmama vesile olan sevgili anneme de gelecek hafta Sine 5'in Gelecek hafta Sine 5'in gözde tartışma programı Sinema Meclisi'nde yepyeni konuklarla ve yepyeni bir konu başlığıyla yeniden bir araya gelmek üzere. Hepinize iyi geceler diliyorum.
Haftaya biz gelmeyecek.